Herkese Carpe Diem kanalından merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Turkcell haftalık on gigabayt internet nasıl alınır onu göstereceğim. Sadece internetle sınırlı değil. Dilerseniz ben size neler tercih edebileceklerinizi göstereyim. Burada internette sadece internetten geçerli olanları söyleyeyim. Günlük bir gigabayt. Burada işte gözükenler haftalık bir gigabayt, haftalık iki, haftalık beş gigabayt, haftalık on gigabayt. Bunlardan birini tercih edebilirsiniz. İsterseniz ikisini, ikisini tercih edebilirsiniz. Size kalmış. Burada sadece e, internette geçerli değil demiştim. Uygulama markette yine on T L'lik App Store kuponu var. on T L'lik Google Play kuponu var. yirmi T L'lik olanlarından var. Onları da tercih edebilirsiniz. Şöyle e-ticaretten de N on bir nokta kuponu var. Burada bulunan her şeyden istediğinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Oyunlarda da var işte. Zula'da on T L, P U B G'de on T L ve yirmi T L'lik olanlar da var. Bunlardan hangisini ne kadar almak istiyorsanız alabilirsiniz. Artık orası size kalmış. Şimdi dostlarım burada böyle gördüğünüz gibi bunların altında puanlar yazıyor. Bu puanlarla bu, bunları satın alacağız arkadaşlar. Şöyle ilk olarak bunları nasıl puan biriktirerek kolay bir şekilde alacağınızı göstereyim dostlarım. Bu uygulamayı zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur. Turkcell'in uygulaması Paycell dostlarım. Bunu Google Play Store üzerinden ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Telefonunuza kuruyorsunuz. Kurduktan sonra kaydoluyorsunuz arkadaşlar. Telefon numaranızla giriş yapıyorsunuz. Şimdi önemli olan kısmı biz Paycell puanı kolay bir şekilde nasıl biriktireceğiz onu göstereceğim dostlarım. Ee, şöyle ilk olarak şöyle göstereyim size. Bir dakika. Şöyle sol alt köşede bulunan ana sayfa kısmı var dostlarım. Oraya basıyorsunuz. Bastıktan sonra sol üst köşede sizin hesap şeyiniz çıkıyor. Oraya basıyorsunuz ve burada arkadaşını davet et kısmı var. Bu eğer siz uygulamanız varsa güncellemediyseniz bu sizde gözükmez. O yüzden güncel halini kullanın. Bunu güncelledikten sonra buraya kadar geliyorsunuz ve arkadaşını davet et kısmına basıyorsunuz. Diyor ki arkadaşlarınızı davet edin. Her davet ettiğiniz kişi, kişi için bin Paycell puan kazanın. Davet kodunuz işte bu. Şu an arkadaşlar sizde gözükmeyebilir çünkü üzerini kapatacağım. Benim davet kodum şu an benim telefon numaram. Peki ben bunu arkadaşıma atarak nasıl bin puan kazanacağım? Dostlarım burada sol alt köşe şey en alt köşede gördüğünüz gibi davet kodunu paylaş. Buna bastıktan sonra bunu WhatsApp'tan, e, işte Instagram'dan, Telegram'dan istediğiniz yerde paylaşıyorsunuz. Diyelim ki siz bunu paylaştınız, bir arkadaşınıza attınız. Arkadaşınız sizin paylaştığınız şeye girdi, linke girdi. Girdikten sonra ondan bir davet kodu isteyecekler. Davet koduna sizin telefon numaranızı yazmak zorunda dostlarım. Sizin telefon numaranızı yazmazsa e, size bin puan gelmiyor. O yüzden paylaştığınız kişi sizin davet kodunuz olan telefon numaranızı yazmak zorunda dostlarım. E, paylaştığınız kişiye söyleyin sizin davet kodunuz olarak sizin kendi telefon numaranızı oraya yazsın. Yazdıktan sonra E, Paycell'i yenileyin veya uygulamadan çıkın tekrar girin. E, puanlarınız gözükecek. Şöyle geri gelelim. Bir daha geri gelelim. Şöyle zaten kolay bir şekilde on on beş kişiye attınız mı bayağı bir puanınız olur dostlarım. Şöyle gördüğünüz gibi sağ alt köşede hediye dünyam var. Buna basarak şöyle puanlarınızı görebilirsiniz. Benim şu an Paycell puanım bin yüz. E, bin, bir kişi referans linkimi attım. Benim telefon numaramı yazdı ve bana bin puan geldi. yüz puanım da vardı. bin yüz puanım vardı. Burada şu an günlük bir gigabayt alabiliyorum. Şöyle göstereyim size. Giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi diyor ki puanlarınla al. Şu an alabiliyorum ama ben almayacağım. Şöyle geri geliyorsunuz. Burada haftalık on gigabayt var. on beş bin puan. Bunu çok kolay bir şekilde alabilirsiniz. Arkadaşınıza davet referans linkinizi atıyorsunuz. O, e, kod olarak sizin telefon numaranızı yazınca size her bir kişide bin puan geliyor. Şöyle giriyorsunuz ve puanlarını al diyorsunuz. Peki dostlarım, siz internet almak istemiyorsunuz. E, kendinize e, P U B G'de geçerli U C almak istiyorsunuz. Bu arkadaşlar bunu aldıktan sonra e, P U B G'nin e, şeyi var. U C yatırma sitesi var kendine ait. Buraya e, giriyorsunuz. Buradan yapıyorsunuz. Bunu bilmeyenler için video uzun olmasın diye anlatmayacağım. Eğer P U B G U C almak istiyorsanız Instagram hesabımı videonun açıklama kısmında link olarak bırakacağım. Oradan benim Instagram sayfama girip bana mesaj atarak nasıl kullanabileceğinizi söyleyin arkadaşlar. Ben size yardımcı olacağım. Nasıl kullanabileceğinizi detaylı bir şekilde ben size yardım ederek orada anlatacağım. Oradan kendinize U C de alabilirsiniz. İşte dediğim kadar, dediğim bu kadar arkadaşlar. Burada istediğinizi kullanabilirsiniz. Artık orası size kalmış. İsterseniz burada kendinize beş bin puan yapıp haftalık bir gigabayttan iki tane alabilirsiniz. Artık bu sizin tercihinize kalmış. İstediğiniz kadar puan yapabilirsiniz. Ee, videomuzun sonuna geldik. Siz de hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.